Çarşamba akşamındayız. Sanırım videoya hiç giriş yapmadım. 12 Şubat bugün. Spagetti yapıyoruz. Salçalı makarna yapacağım düz. Kolam var, turşum var. Yanına da bir tabak yeşil zeytin koyup yeşil zeytin yiyeceğim. Planım bu şekil. Çok iyi bir film listesi buldum. Oradan bir film seçip izleyeceğim böyle. İçimizi sıcacık yapacak türden filmlerden birisi olacak. Belki yılbaşı filmi bile izleyebilirim. Bilemiyorum. Dünyanın en iyi 10-15 dakikasını falan geçireceğim şimdi.
Estoy aquí para la
Konuşacak halim bile yok biliyor musunuz?
Çok yoruldum. Yoldan yeni geldim.
Denizli'den. Sabah 10'da bindim trene. Şu an
Saat 4'e geliyor, daha yeni. Eve girdim.
sabah da erken kalktım.
Ama böyle bir iki lokma bir şeyler atıştırıp yola çıktım.
Çok uykusuzdum. Yolda da uyuyamadım.
Kötü bir yolculuktu. Bu hafta hiçbir şey çekmedim gibi, çektim gibi de. Bilmiyorum ne çıkacak ortaya, henüz edit bile yapmadım. Bugün pazar bu arada. <laughs> Ben cuma Denizli'ye gitmiştim.
Sonra da geri döndüm. Getirmem gereken
Şeyler vardı, onlarla uğraştık, onları hazırladık falan. Yoğun ama olsun.
bir hafta sonuydu.
Yine de çok güzeldi, çok iyi geldi.
Yol biraz yordu beni bugün.
<laughs>
Eve geldim, kendime attım.
Koltuğa bir 10 dakikadır böyle duruyorum.
Duş.
Duşa gitmek istiyorum acilen. Çünkü gerçekten çok yoruldum ve
O duş bana iyi gelecek, yaralarım saracak. Akşam görüşürüz sizinle.
ne?
Duşumu aldım geldim. Yemeğimi söyledim. Hafiften şöyle bir evi topladım.
Topladım. Getirdik sanırım.
Bugün yerleştirmeyeceğim.
Onu
Buna enerjim yok gerçekten. Havanın kararmasını bekliyorum. Mum pijamam çok tatlı değil mi?
yakacağım.
Annemin gençliği
Dinlenmiş bu pijama ve
görünce aşık olup hemen çaldım ben de.
ben tam bir pijama tutkunuyum. Pijama takımlarına bayılıyorum. Aşırı mutlu ediyor pijama takımları.
Neyse, yemeğimi bekleyeceğim.
Bir de film seçeceğim.
Bir de birazcık edit yapacağım.